Bu yörede çok hoşuma giden bir olay var. Hani dünya mutfağında en son trend bu. Çiftlikten tabağa diyorlar. Burada da bahçeden sofraya. Direkt bahçeleri geziyoruz. Şimdi burada da normal börülce, hep deniz börülcesi dedik. Burada da kara börülcesi. Onu yapacak Hidayet Bey. Ama burası bir deniz lokantası. Hangi balığı istersin dedi. Vallahi onu da sen seç dedim. Bakalım ne seçecek. Şimdi Hidayet Bey, börülceyi topladık. Daha doğrusu gördüm bahçenizi.
Evet. Be.
Fakat balık soğuk, soğumadan balıkla.
Tabii.
Buranın levreği mi bu?
Tabii denizler evler efendim.
Hmm, güzel gözüküyor.
Evet. Bir tadın.
Ve bir tadacağım sonra.
Ondan sonra kararınızı verirsiniz.
Ne kararı veriyorum? Şey gibi.
E, olumlu mu olumsuz mu bilmiyorum.
Bakalım.
Sınıfı geçebilir mi geçemez mi bilmiyorum.
Tamam. Çok güzel. Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Yağlı da. Bir de bunu siz böyle sanırım bunu deniz suyuyla mı yıkıyorsunuz?
E, kesinlikle denizde temizleniyor.
Hı.
Temize, temizledikten sonra sosluyoruz bunu.
Evet.
Limon, tuz, un, te, e, zeytinyağını bandırdıktan sonra, sosladıktan sonra ızgaraya koyuyoruz bunu efendim.
Limon, başka zeytinyağı, tuz ve o kadar.
Evet. Tuz. O kadar.
Evet.
Başka.
Sonra
Ondan sonra kömür ızgarasını yapıyoruz bunu.
ama çok başarılı yapılmış. Belli ki közde ağır ağır yapılmış.
Evet.
Yani içi su.
Köz çok önemli.
Evet.
Köz ateşi.
Anlatın biraz. Nasıl köz, ne, hangi odunu kullanıyorsunuz?
E, meşe közü efendim.
Evet.
Meşe kömürü. Onu da yapıyoruz.
Ateş değmemiş buna belli ki.
Evet.
Közde tamamen pişiyor değil mi?
Evet.
Roku oku. Şimdi ben burada ne yapıyorum Hidayet Bey?
Balık yiyorsunuz.
Çalışıyorum.
Evet. <laughs>
Şimdi keyif, yani biz iş yapıyoruz. Evet. Bakın ben iş yaparken alem orada rahat rahat denize giriyor. Merhaba, merhaba. Balığı kaçırıyorsunuz, levrek çok güzel. Ceylan anneyi ıslatma, saçım bozulur diyor.
e, özelliği de denizin üzerinde olması şeyin, restoran bölümünün.
Harika. Buraya böyle bir ay önceden rezervasyon yapılıyormuş.
E, oluyor bazen.
Öyle mi hakikaten?
Bazen.
Vallahi
Bir ay öncesini rezervasyon yaptıran oluyor.
çok güzel. Şey,
on on beş gün önce, genellikle on gün önce falan yaptırıyorlar.
kaç masanız var? Kaç kişilik?
E, on sekiz masa var.
Hı.
yetmiş kişilik falan servis.
O kadar.
Evet.
Bu civarda ekmeği de çok güzel buluyorum. Evet.
Ekmek çok şahane.
Evet.
E, e, saçta olma bu. Odun ekmeği bu.
Bir de ekşi maya galiba.
Ekşi maya, evet.
O çok lezzetli.
Kendileri mayalıyorlar onu. Ekşi mayayı.
Doğal maya. Burada odun da pişiriyor.
Evet.
Güzel, çok güzel. Ekmek benim için çok önemli. İyi bir ekmek bu yörede buluyorum.
Zaten ekmeksiz tadı olmaz efendim yemeğinde.
Olmuyor tabii.
Evet. Sert mi efendim ahtapot?
Dur daha yemedim ama kolay kesiliyor. Vantuzuyla lezzetli. O şey yani vantuzunu ben onu lezzet orada. Tek küçük bir eleştirim var. <laughs> Tam tersi fazla yumuşak bence. Ee, haşlıyorsunuz önce herhalde.
Tabii.
Bence daha az haşlayın. Çünkü ahtapotun dokusu bozuluyor bence yani. Ahtapot doku olarak ha, sert bir yaratık yani ahtapot.
Çok haşlanınca değil mi? Evet.
Çok sert olmamalı ama çok yumuşak da olmamalı.
Bir de e, yüksek ateşte pişiriyorlar bunu.
Evet.
E, odun, odun koyuyorlar altına.
Evet.
Kazanda haşlıyoruz. Onun için fazla ateşleniyor bu.
Evet. Hı-hı.
Onun için yumuşak oluyor fazla.
Ne, nasıl pişiyor yani? Bir dakika.
E, kazanda, büyük kazanı haşlıyoruz onu.
O Evet.
Sirkesini koyuyoruz.
Hı.
Sirke e, koyuyoruz. Onunla yumuşuyor herhalde bu.
Sonra mangal.
Sonra çıkarıyoruz onu.
Mangalda.
Mangalda ızgara yapıyoruz.
Çok çok güzel. Biraz daha az haşlasanız belki daha çabuk haşlanır. Biraz yani çok çok lezzetli de biraz daha az haşlayın. Ben biraz onun dokusunun olduğu gibi kalmasını seviyorum. Yani çok cık cık değil, fazla böyle ciklet gibi değil ama böyle azıcık daha şey olabilir, e, sert olabilir. Salatasına bakayım nasıl. Salatasına. Salatası. Çok sert olmamalı tabii. Lezzetli.
Şey daha lezzetli, ızgarası değil mi?
Nasıl daha lezzetli, evet.
Izgara.
Salata da güzel. Salata da güzel. Şimdi şu. Deniz bölgesi merak ediyorum ama biraz şu salatadan bakacağım. Şeyiniz çok güzeldi. Um,
Bahçe, roka.
bahçe rokası.
Evet.
Hmm. Ya tabii tam benim sevdiğim bir salata olmuş. Limonu, zeytinyağı yerinde. Çok taze. Domatesi güzel, marulu güzel. Hepsi güzel, rokası güzel.
Bu reklam gibi değil efendim zaten. Her gün böyle bizim bu şey bahçe salatası falan, rokası falan.
Böyle geliyor.
Hani ilk defa değil bu yani.
Çok lezzetli.
Her, her müşteriye böyle çıkıyor.
Çok lezzetli.
Hmm. Nefis. Bu da bunlar da bahçe patlıcanı biberi Köpoğlu yapmışsınız.
Evet. Bahçenin hepsi.
Sarımsak tabii.
Sarımsak kendimiz dikiyoruz onu da. Bahçede yetiştiriyoruz onu. Ma- Mayıs ayında falan söküyoruz bunu. Kuruyunca yumuşatıyoruz, soyuyoruz onları.
Hidayet Bey, gerçekten burası yöreye de çok uygun. Hoş bir balık lokantası. Balık pişirme gayet güzel. Bu kadar dolduğuna göre çok pahalı olduğunu sanmıyorum ama soracağım size.
<laughs>
<laughs> Korkuyorum yine de.
Zaten millet ucuz diye geliyor efendim bu.
Ay, çok da ucuz olamaz. Balık çünkü çok ucuz değil. Siz de gördüm. Taze balık alıyorsunuz.
Evet.
Nedir mesela porsiyonlar diyelim, bunların porsiyonu?
Bu on beş lira.
on beş olan bu.
Bu on beş lira.
Bunlar daha ucuzdur herhalde.
beş lira onlar.
beş.
beş lira, on beş lira kalamar.
Çok o, e, yirmi, çok kişi yirmi yirmi beşe veriyor, otuza veriyor.
yirmi beş lira bunlar.
Hangisi yirmi beş lira? Bu yirmi beş, bu on beş.
Izgarası. Evet. on beş.
on beş.
E, levren kilosu da seksen.
Güzel. İstanbul'a göre deniz levreğinin kilosu.
altmış alıyoruz zaten. Kendimiz fazla bir şey yazmıyoruz.
Evet. Şey, biz çok da güzel pişiriyorsunuz.
Onun için e, dostların da tercihi onun içindir belki bizim için. Müşterilerin tercihi ondandır belki fiyattan.
Yok, herkes bilir altmıştan aşağı alamayacağınızı evet.
Yok.
Maalesef. Çünkü az kaldı deniz levreği biliyorsunuz.
Doğru.
Çoğu yetiştirme levrek.
Tamam.
Onların da lezzeti genellikle saman gibi oluyor.
O tutmuyor yani tabii.
Yok, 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 yok.
Kesinlikle tutmuyor. Ben kullanmıyorum da almıyorum da zaten.
Farkındayım. Bu çok güzel. Peki, çok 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 teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim beğendirebilirsek ne mutlu size.
Çok güzel yemek beğendirdiniz, merak etmeyin.
Size.
Valla burada mezeler güzel. Fakat mezelerle karnınızı doyurmayın. Tabii ahtapot diyeceksiniz. Kalamar da güzel ama balığa yer kalsın. Çünkü bir kere deniz levreği bulmak zor. Sonra bulsanız da bu kadar güzel terbiye edip böyle odun kömüründe, onun közünde böyle ağır ağır bu kadar güzel pişirmek daha da zor. Ee, bir de böyle mekan da çok hoş yani iskelede yemek yemek. <laughs> Doğruyu söyleyeyim, bir boş akşamım var. Ben buraya tekrar gelip aynı zevki bu sefer ağır ağır kamera karşısında olmadan yavaş yavaş şöyle mehtabı seyrederek bir gece geçireceğim burada.